British Shorthair kediler İngiltere'nin en eski kedi ırklarından biridir. Bu sevimli kediler yuvarlak yüzleri, tombul yanakları ve güçlü vücut yapılarıyla tanınır. En popüler renkleri mavi gri olmakla birlikte beyaz, siyah, krem ve desenli çeşitleri de vardır. Sakin ve uyumlu karakterleriyle bilinen British Shorthair'ler mükemmel ev kedileridir. Çok hareketli olmayan bu kediler sahibiyle vakit geçirmeyi sever ancak aşırı yapışkan değillerdir. Kucakta oturmayı çok tercih etmezler ama yanınızda olmaktan keyif alırlar. Sağlam yapılı bu kedilerin ortalama ömrü on dört ila yirmi yıl arasındadır. Kısa ve kalın tüyleri sayesinde bakımları oldukça kolaydır. Haftada bir veya iki kez fırçalamak yeterlidir. Zeki ve uysal doğaları sayesinde çocuklu aileler için idealdir. Diğer evcil hayvanlarla da genellikle iyi anlaşırlar. Apartman hayatına çok iyi uyum sağlayan bu kediler orta düzeyde aktif olup aşırı enerjik değillerdir. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.